Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün üç Ocak iki bin yirmi dört Çarşamba, seans tamamlandı, sona erdi. Gübretaş, e, Gübre Fabrikaları Anonim Şirketi hissesi GUBRF'nin bugün göstermiş olduğu performansa, iki bin yirmi dört yılında göstermesi muhtemel performansa, bugünün aracı kurum dağılımına, teknik analizine yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu olarak hazırladık videoyu. Bugünü yüz altmış üç buçuk liradan kapattı hisse, yüzde üç virgül otuz bir seviyesinde değer kaybetti. Gün içi verilerine bakalım. Son derece hacimliydi. Hacmi on iki milyar lirayı aştı bugün. yetmiş bir milyon lot neredeyse bugünkü hacim rakamı Gübretaş'ın. Ee, en düşük seviyesine bakıyorum diğer ekranımdan. Gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye yüz altmış bir lira kırk kuruş öğlen saatlerinde şurası. Burada yüz altmış bir yetmiş olarak gösteriyor e, Google ama bu törpülüyor bildiğiniz üzere. yüz altmış bir kırka e, dokunmuş hisse bugün içerisinde. Gördüğü en yüksek seviyesi yüz yetmiş dokuz lira kırk kuruş olarak kayıtlarda yer alıyor. Yine burada yüz yetmiş sekiz olarak gösteriyor ama yüz yetmiş dokuz lira kırk kuruş hissenin bugün göster- görmüş olduğu en yüksek seviye olmuş. Ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda ise yüz altmış dokuz lira kırk iki kuruş olarak kayıtlarımızda yer alıyor. Bugün devre kesti e, açılışta. Onu da e, tahtayı takip edenler görmüştür. Bu da onun kapı saat on kırk üçte kesmiş tam olarak. Ben on buçuk gibi kalmıştı aklımda, on kırk üçmüş. E, bu verileri de verdikten sonra ağırlıklı fiyat ortalamasından da bahsettik. E, gelelim aracı kurum dağılımına bugünün. E, az önce de belirttiğim üzere son derece hacimli bir gün geçirdi GUBRF. E, zira e, yaptığı büyük düşüşten sonra e, son dönemde toparlanmıştı ve e, dün alan e, büyük aracı kurumlar diyeyim, büyük yatırımcılar bugün trade etme yoluna gittiler. Küçük yatırımcının hisseye ilgisi devam ediyor. E, zaten bugünkü hacmi o seviyede yüksek ki ikinci sırada mesela Astor geliyor hacimde. E, Astor'un hacmini tekrar e, yan ekranından açayım. dört milyar sekiz yüz altmış bir milyon. Yani GUBRF'nin hacmi on iki milyar. Neredeyse Astor'un üç katı. Astor'u takip eden hacimde Türk Hava Yolları var örneğin. Ona da yine e, diğer ekranından bakıyorum. Türk Hava Yolları T H Y O hissenin hacmi de dört buçuk milyar seviyesinde gerçekleşmiş.
Onun akabinde Kontur hissesi var. Kontrolmatik e, teknolojinin hissesi dört milyar üç yüz milyon seviyesinde. Yani ancak kendisinden sonraki üç hissenin hacmini topladığımızda GUBRF'nin bugünkü hacmine ulaşıyor diyebiliriz. Tekrar gelelim aracı kurum dağılımına dönelim. Az önce de belirttiğim üzere e, küçük yatırımcının hisseye ilgisi devam ediyor. Ziraat Yatırım bir milyon dört yüz bin lot almış bugün nette. yüz yetmiş bir lira seksen altı kuruş ortalama ile. Yani e, hissede genel olarak küçük yatırımcının bugün terste kaldığını söyleyebiliriz. Neden? Çünkü günü yüz altmış üç buçuk lira seviyesinden kapattı hisse. Bu da lot başına burada yaklaşık sekiz liralık bir terste kalma olduğu anlamına gelir. Garanti e, den his, işlem yapanlar için tabii bu rakamlar ortalama rakamlar, yani terste kalma oranı. Kimi yatırımcı artıdadır, kimi eksidedir. Bu aracı kurum bazında ortalama rakamlardan bahsediyorum. Garanti yatırım bir milyon yüz bin lot almış takribi. O da yüz yetmiş beş lira ortalamayla. Garanti yatırımı bugünkü terste kalma meblağı lot başına on iki lira civarında olmuş. Vakıf yatırımı örneğin beş lira kadar terste kalmış. sekiz yüz yetmiş altı bin lot alınmış vakıf yatırım aracılığıyla nette. Yapı Kredi yatırımdan altı yüz elli bin lot, Oyak yatırımdan üç yüz otuz sekiz bin lot ve diğer aracı kurumlardan da yedi yüz elli bin lot alınmış yaklaşık olarak. Şu e, tahtanın son hali, kapanıştaki hali e, görüldüğü üzere son anda alanlar A bir Kapital, yani gün içi neredeyse en düşük seviyeleri olduğunda kurumsal yatırımcının alıma geldiğini görüyoruz. yüz altmış üç buçuk liradan satanları e, farklı aracı kurumlar, alan ise A bir Kapital yüz altmış üç buçuk liraya e, üç yüz bir bin lot emir verilmiş. Bunun önemli bir kısmı kurumsal yatırımcı. Satışa baktığımızda yüz altmış üç yetmişte mesela beş bin lot kalmış. Aslına bakarsanız yüz altmış beş liraya kadar neredeyse tahtada doğru düzgün satış yok. Alış kısmı ise bir hayli dolu. dört yüz otuz yedi bin lot alış kısmında vardı. E, satış kısmında ise e, dokuz bin yüz lot olduğu görülüyor. Bunu soran arkadaşlar da oluyor. Hazır yeri gelmişken buna da değinelim. Neden bu adamlar aktif almıyor? Yani diyorlar ki işte şuradaki dört yüz otuz yedi bin lot e, gelip GUBRF hissesi alsa tahtayı kaldırır. Neden bekliyor? Arkadaşlar bu adamlar profesyonel trader. Yani e, yüz altmış liradan alabileceği hisseyi yüz yetmiş liradan almazlar. Beklerler. E, eğer teknik analizini yaptıkları hissede düşüş eğilimi görüyorlarsa buradaki bir lirayı değil yani on kuruşu bile ararlar. yüz altmış üç kırktan alırlar, yüz altmış üç yetmişten verirler. Aradaki otuz, otuz kuruşta bin lot, iki bin lot, on bin lot trade ettiklerinde kalan meblağ ile pozisyonlarını artırırlar. Yani bunlar profesyonel trader olduğu için e, robotlar marifetiyle de tabii e, bu işi yürüttüklerini söyleyebiliriz. Bunlar hem e, trade'ini yaparlar hem de aktif alım gerektiği zaman yine teknik analizden çıkardıkları sonuç doğrultusunda aktif alım gerektiği zaman aktif şekilde alıma e, geçip hisseyi tavana da götürebilirler. Satıcılar kısmına baktığımızda Deniz Yatırım yaklaşık bir milyon lot satmış. yüz yetmiş yedi lira elli kuruş ortalamayla neredeyse yani bugünün zirvesinden Deniz Yatırım bir milyon lotu satmış. Gedik Yatırım yedi yüz elli yedi bin lot yüz altmış altı lira ortalamayla vermiş. Deniz Yatırım'ın çok çok gerisinde bir ortalamayla satış yapmış. Bank of America yedi yüz kırk bin lot yaklaşık yüz yetmiş iki lira ortalamayla. Info Yatırım altı yüz altmış bin lot satmış. O da yüz yetmiş altı T L ortalamayla satmış yaklaşık olarak. Q N B Finans dört yüz doksan bin lot. E, o da yüz altmış sekiz T L ortalamayla satmış. Ve diğer aracı kurumlarda yaklaşık bir buçuk milyon lot satmış. yüzde yirmi dokuz satıcılar içerisindeki payı. Aslında genel olarak A K D güzel. Yani şuradaki e, kurumsal, bunların tamamı kurumsal. Bu açıdan e, kötü ama Deniz, Gedik, Bak, e, Bofa, Info, Q N B Finans bunların tamamı kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlar. Bu açıdan kötü diyebiliriz ama diğer aracı kurumlardan satılan bir buçuk milyon lot e, burada alışta yedi yüz elli bin lot. Yani e, farklı dağınık aracı kurumlardan satış yapılırken küçük yatırımcının ilgisinin hisseye devam ettiğini görüyoruz. Eğer bu küçük yatırımcı sabırlı davranabilirse e, şu kurumsal yatırımcılar geri alıma gelecektir. E, bugünden yarına bahsetmiyorum tabii ki. E, bu adamlar az önce de söylediğim gibi yıldırmaya çalışırlar. En düşük nereden e, alabilirlerse oradan maliyetlenmeye çalışırlar. Ama küçük yatırımcı biraz sabırlı olursa yarın olmazsa öbür gün, öbür gün olmazsa gelecek hafta eninde sonunda e, alıma gelirler diye düşünüyorum şahsen. Özellikle de küçük yatırımcı biraz daha stratejik davranıp her e, videomda söylediğim gibi parasını üçe, dörde, beşe bölüp kademeli alım strateji yürüt, stratejisi yürütebilirse kurumsal yatırımcıyla başa çıkma ihtimali e, daha da artacaktır diyebiliriz. E, diğer aldığımız görüntülerde de zaten e, aracı kurum dağılımı aynı şekilde verilmiş ama e, ilk beş kurumun ardından detaylara inmek gerekirse onda da pek farklı bir durum söz konusu değil. Neden? İşte Q N B'den sonra takip eden kurumlarda genel olarak kurumsal yatırımcılar A bir, Meksa Yatırım Finansman, Şeker. Yani satan taraf e, bugün kurumsal yatırımcıydı. Zaten bu nedenle hisseyi e, yüz altmış üç buçuk liraya kadar baskıladılar. Eksi yüzde üç otuz bir noktasına kadar. Gelelim hisseyi iki bin yirmi dört yılında e, nelerin beklediğine yönelik e, değerlendirmelerimize diyelim. Bilindiği üzere neredeyse dört yüz liradan hisseye bastılar. Neden bastılar? Bununla ilgili GUBRF ile ilgili bir videomuz vardı, yayınlamıştık. O da bayağı bir ilgi çekti.
E, S P K'dan bilindiği üzere on sekiz Aralık itibariyle bir bildirim geldiği belirtildi GUBRF'ye. Nedir bu bildirim? Haziran ayında, yani iki bin yirmi üçün Haziran'ında hatırlanacağı üzere Gübretaş'ın bir bedelsiz sermaye artışı başvurusu var idi. Ee, bu bedelsiz sermaye artışı başvurusunun on sekiz Aralık'ta reddedildiği duyuruldu. Bu reddedilme haberinden sonra hisse aynı gün içerisinde devre kesti ve sonrasında da tabana yapıştı. on sekiz Aralık GUBRF için tabiri caizse çok, e, kritik bir tarih oldu. on sekiz Aralık'ta tabana yapışmasından sonra hisse üst üste dokuz taban yaptı ve, e, yani yüz otuz dokuz liralara kadar geri çekildi. Oradan sonra da bir toparlanma aşamasına geçti. İki taban attıktan sonra bugünkü durum bu. Yarın açıkçası, e, bir miktar daha geri çe-, geri çekilme olabilir ama orta ve uzun vade için söylüyorum. Yine az önce de bahsettiğim gibi, e, bugünden yarına ya da haftaya için konuşmuyorum. Orta ve uzun vade için Gübretaş hisselerinin bu seviyelerde kalmayacağını öngörüyorum şahsen. Neden? Bunun genel, e, perspektifle de alakası var. Şöyle ki bugün mesela, e, az önce de söylediğim üzere bugün üç Ocak iki bin yirmi dört Çarşamba öğlen saatlerinde TÜİK enflasyon verisi açıkladı ve yüzde altmış beş olarak açıkladı. Evet, enflasyon arttı ama artış hızının düştüğü görüldü. Artı beklentilerin de çok az da olsa altında gerçekleştiği görüldü. Bunun yanı sıra, e, enflasyonun aylık bazda da, e, beklentilerin altında artış gösterdiği görüldü. Bunun, e, bunlara ek olarak bir de üretici enflasyonu yani üfe, e, çok önemli. yüzde kırk dört dolayında gerçekleşti yıllık bazda. Şimdi üfenin, e, yıllık bazda TÜFE'den aşağıda olması orta ve uzun vadede, e, TÜFE'nin de bu seviyelere yaklaşacağı anlamına taşır. Neden? Hatırlanacağı üzere iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide her zaman üfe TÜFE'nin üzerinde çıkıyordu. Yani üretici fiyat, e, enflasyonu tüketici fiyat enflasyonunun üzerindeydi. Bu ne demek? Ya üreticinin maliyeti artıyor. Üretici bunu, bu maliyeti cebinden karşılamayacağına göre bugün olmazsa yarın bunu tüketiciye yansıtacak. Yani eğer üretici fiyat endeksi TÜFE'nin üzerindeyse TÜFE eninde sonunda artacak demektir. Bu ay olma-, olmazsa öbür ay, öbür ay olmazsa öbür ay TÜFE yükselmeye devam edecek anlamına gelir. iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide bu süreci yaşamıştık ve nihayetinde zaten enflasyon sürekli arttı, arttı, arttı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte de bunun sonuçlarını daha çetin şekilde gördük. Şimdi ise, e, tablo terse dönmeye başladı. E, TÜFE yüzde altmış beşlerdeyken Üfe yani üretici fiyat enflasyonu yüzde kırk beşler seviyesinde gerçekleşiyor. Bu da TÜFE'nin peyderpey geri çekilmeye başlayacağını gösteriyor. Bunların Gübretaş'la ne alakası var diyeceksiniz. Bunların Gübretaş'la ve diğer bütün hisselerle alakası var arkadaşlar. O da şu. Bilindiği üzere Merkez Bankası faizleri yüzde kırk iki buçuk seviyesine yükseltti. Ve Ocak ayında Merkez Bankası'ndan bir faiz artışı daha bekleniyor. Bu da iki buçuk puan kadar ve bunun da son faiz artışı olması öngörülüyor. Enflasyonu dizginlemek için zaten Merkez Bankası bu artışları yapıyor. Doğal olarak enflasyon da yani üfe de bu seviyede düşmeye devam ettiği sürece TÜFE'nin de geri çekileceği anlamına gelebilir. Bu, bu da T C M B'nin artık faiz artışlarının sonuna gelmesi ve iki bin yirmi dördün ilerleyen dönem, dönemlerinde de faizleri düşürmesi anlamına gelir. E, bu da para bollaşması anlamına gelir. Para bollaşması demek e, hisselerin bu fiyatlarda orta ve uzun vadede kalmayacağı anlamını taşır. E, büyük felaketler olmazsa, bu şartı her zaman belirtiyorum. Ne gibi? Yakın geçmişte bilindiği üzere İsrail-Filistin savaşı patlak verdi. Ondan önce Rusya-Ukrayna savaşı patlak verdi. Yine Şubat e, iki bin yirmi üçte Maraş depremlerini yaşamıştık. Bu ve benzeri daha önce Covid pandemisi gibi felaketler olmadığı sürece orta ve uzun vadede GUBRF'nin buralarda kalmayacağını düşünüyorum şahsen. Buna ek olarak Fed'in de, Amerikan Merkez Bankası Fed'in de iki bin yirmi dört yılı içerisinde faiz indirimlerine başlaması bekleniyor. Yani global çapta da doların bollaşacağı bir süreci yaşayacağız. Bunun da bizim hisselere de kısmi de olsa olumlu etkisi olacağını düşünüyorum şahsen. Tüm bunlara rağmen bütün videolarımda söylediğim yine tekrar ediyorum. Mutlaka paranızı üçe dörde beşe bölmeye, kademeli alım ve kademeli satım yapmaya özen gösterin. Ee, bu borsada tabiri caizse hayat kurtarır. Ee, bunun yanı sıra borçla ve krediyle mal almamaya özen gösterin. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Kendi araştırmalarınız doğrultusunda kendi kararınızı verin ve bu doğrultuda işlem açın ve kapatın. Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Ee, teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.